Vallahi soğanımız da güzelmiş.
Merhaba arkadaşlar. Bugün usta ellerden Mehmet ustamızdan güzel bir yemek yiyeceğiz. Ne yapacağım ustam bize bugün?
Dünyanın en basit ve en güzel yemeğini.
Nedir en basit ve en kolay yemeği?
Menemen. Bugün menemen yapıyoruz. Arkadaşlar dediler en hızlı hangi yemek olur? Biz de dedik ki en hızlı menemen olur. Çünkü işleri olan arkadaşlar vardı. Dedik en hızlı bunu yaparız. Güzel olur. Şirin olur. Olur mu?
Olur, çok da güzel olur.
Olmazsa? Olmazsa bir numara büyüğü olur.
Can sağ olsun.
O da bizim olur. <laughs> Şöyle yani bazıları iri severler, bazıları kalın doğramayı severler. Genelde sanayiciler kalın doğrarlar acele olsun diye. Bizim de bugün acelemiz olduğu için biraz seri doğruyoruz. Bu arada soğan da acıymış. Gözleri muhafaza et.
Peki niye sanayicilerin yemeği bu kadar güzel oluyor?
Ellerinin kirinden.
Öyle mi?
Tabii emekçi eli olduğu için ister istemez bu emek eli ister istemez ele de zuhur ediyor. Hemen şöyle tavamızı alıyoruz ocaktan. Soğanlarımızı şöyle atıyoruz. Şöyle alalım. Bir tane soğan doğradık. Şimdi ben şu an yaklaşık yiyicilerin ne kadar güzel yediklerini bilmediğimden ötürü 5 kişilik bir menemen aldım. Ama tabii ki eğer kuvvetli yiyicilerse bu 3 kişiye ancak yetecek bir menemen. Hemen bekletmeden yapacağımız olay şu. Hemen şurada sanayi ocağımız var. Sanayi ocağımız için bir çakmağınız var mıydı hocam?
Var. Vereyim çakmağı.
Çakmağınızı alayım ben.
Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim.
Dikkat et elini yakma.
Burası da şöyle. Evet, gördüğünüz gibi sanayi ocağına dikkat.
Çok güçlü bir ateşi vardır.
Çünkü güçlü ateşi vardır. Yakar. Şöyle biraz tutacağız ki tam gaz teslim olsun. Evet, ocağımız şu an yandı. Hemen bekletmeden ocağımı üzerine soğanımı koyuyorum. Hemen şurada bir yağıma bakalım. Yağ nerede? Onun için evet, sıvı yağımızı da bulduk.
Sıvı yağımız dolapta olabilir.
O da burada. Hemen şöyle yağımızı ekliyoruz. Şöyle. Ah, biraz dışarı gitti. Çok fazla geldi. Artık idare edeceğiz.
Yani çok da güzel gözüküyor aslında.
Evet, dükkan sahibi görmesin. Görürse niye yağımı boşuna harcadınız diye bizi döver. Evet hocam, siz şimdi hemen şimdi şöyle alayım. Şurada hemen ayırdığım biberlerim var. Gördüğünüz gibi. Şöyle biberlerimi hemen şöyle. Bu arada bıçağımız keskin değil. Ondan biraz daha böyle ağır ağır yapıyorum. Şöyle ufak ufak biberimizi doğruyoruz.
Biliyorsunuz biberi kesecek hali bile yok. Güç uygulamama rağmen ancak bu kadar doğrayabiliyoruz.
Başka bıçak yok mu acaba?
Bıçaktan ziyade bir masatımız olsaydı esasında daha güzel, daha sağlıklı olurdu. Ben sivriltirdim ama şöyle. Evet, şimdi bıçak değişikliği yaptık. Elhamdülillah bu bıçakla bu işin en önemli tarafı bıçaktır. Aşçının bıçağı yoksa bu iş olmaz. Şöyle, hatta şu iri kestiklerimizi de şöyle bir rendeleyelim hafiften. Çünkü normalde iri kalmasında fayda vardır. Ama yemeğimiz acil pişeceği için iri kalırsa biraz daha geç pişer. Onun için yeterlidir. Biberimizi de doğradık. Şimdi diğer işlemlere geçelim. Siz durdurun. Soğanımız yağ yedikten sonra ekliyoruz. Niye hemen biraz eridikten sonra ekliyoruz? Çünkü soğan çabuk yanıyor.
Hı hı.
Yandığı için ona mal vermeden şöyle ufaktan biberlerimizi üzerine ekleyelim. Hocam siz karıştırın.
Çok güzel oldu.
Evet, şimdi sıra geldi domatesimize. Hemen bekletmeden şöyle domateslerimizi ufak ufak doğruyoruz. Hemen hızlı hızlı. Yemeği bekletmemek adına. Şöyle. Şöyle hızlı hızlı.
Domatesler çok güzel görünüyor.
Evet. Daha artık mevsim yaza geldi. Bu senenin yaz domatesi bu.
Hı hı.
Sera değil.
Kokusu burnumuza vuruyor şu an.
Aynen öyle. Böyle doğramaya devam ediyoruz. Hemen doğrama işlemimiz bittikten sonra soğanımız, biberimiz de biraz piştiyse hemen domatesimizi ekleyeceğiz. Sen biberin son halini göster.
Böyle biberin son halini de göstereyim. Şöyle kenara.
Biberlerimiz hafiften sarardı. Öncelikle şöyle bir suyunu heba etmeden suyunu verelim. Şöyle.
Şey alayım mı oradan? Şunu alayım mı?
Aha.
Şöyle.
Hemen şöyle domateslerimizi peyderpey ekliyoruz. Şöyle ekledik. Hemen şöyle bekletmeden tenceremizin kurbu yanıyor sanırım. Şöyle çekelim. Hemen biraz böyle bir karıştıralım. Şöyle. Sanayi ocağında böyle gür ateşli olunca bir şov tarzı gibi oluyor.
Biraz ocağımızı açık tutalım. Şimdi domatesimiz suyunu çekecek. Ondan sonra yumurtamızı ekleyeceğiz. Yani biz normalde çok acı tercih ederiz. Ama işte burada acıya rahatsız olan arkadaşlar olduğu için şöyle çok az atıyorum. Evet, belki atınca size çok fazla gelebilir. Ama azdır. Çünkü biberimiz çok acı değil. Evet, şimdi hemen en zevkli işleme geçiyoruz. Yumurtamızı kırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 6 tane yumurtayı kırdık. Üzerine şöyle güzelce güzelce harman yapıyoruz.
Çok da güzel gözüküyor.
Aynen.
Ellerine sağlık ustam.
Teşekkür ederiz.
Yani ki görüntüsü gibi lezzeti de güzeldir.
Yani ne kadar ya basit bir yemek. Hani kurtarıcı bir yemektir menemen. Hemen açları doyurur.
<laughs> Aynen.
Aynen. Artık et de alınamayacak dereceye geldiği için bundan sonra menemene alışacağız artık.
Etimiz artık menemendir.
Aynen, artık etimiz menemendir. Evet, şu şekilde şimdi ocağımızın altını kapatacağız. Son hali budur. Afiyet olsun.